Merhaba değerli İstanbul Times T V izleyicileri, ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Silivri'de yapıyoruz. Vatandaşlarımıza bu pazar günü bir erken genel seçim olsa oyunuzu hangi partiye vereceksin diye soruyoruz. Videomuzu izledikten sonra henüz kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açtıktan sonra videomuza like atmayı unutmayın. Bugünkü sokak röportajımızı Silivri'de yapıyoruz.
Merhaba efendim.
Bu pazar günü bir erken genel seçim olsa oyunuzu hangi partiye vereceksiniz?
Evet. H D P'ye vereceğim abi.
Halkların Demokratik Partisi ne için efendim?
Evet.
Ne için?
Ona vereceğim abi.
Tamam.
Öncelikle şunu söyleyeyim, e, hiçbir partiyi şu anda düşünmüyorum.
Evet.
Hiçbir partiye oy vermeyi düşünmüyorum ama özellikle özellikle
Neden vermeyi düşünmüyorsunuz?
e, çünkü hiçbir parti şu anda gerçekten de oy verilmeye hak edilmiyor ama başta e, Hiçbir bence hak etmiyor.
Bir tane parti var, hiçbirisi hak etmiyor mu sizin oyunuzu?
Çünkü
O zaman kararsız oy kullanmayacağız.
E, kullanacağım.
Tamam,
E, seçmenlere bakacağım öncelikle. Özellikle ve özellikle Mansur Yavaş çıkarsa yani kesin...
Yarın seçim olsa C H P diyebilir miyiz? Yarın C H P veriyorsunuz.
Tabii, evet.
Evet. Peki C H P.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne veririm.
Neden C H P efendim?
E, Dürüst Parti.
Dürüst Parti.
Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne.
Size geleceğim.
Daha ben karar ver bilmiyorum.
Kararsız mısınız?
Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne veririm.
Neden?
Weil, e, Atatürk'ün partisi, kurucusu Atatürk.
Tamam.
E,
AK Parti'ye.
Neden AK Parti?
AK Parti'yi seviyor.
Silivri'de mi oturuyorsun?
Evet.
AK Parti.
Neden AK Parti?
Devamlı ben AK Parti.
Silivri'de mi oturuyoruz?
Silivri'de oturuyorum.
Recep Tayyip Erdoğan.
AK Parti. Silivri'de mi oturuyoruz?
Evet.
Neden AK Parti?
Çünkü Recep Tayyip Erdoğan'la bir vefa borcumuz.
Kararsızım.
Kararsız. Silivri'de mi oturuyorsunuz?
Burada Silivri'de oturuyorum.
Kim çok iyi çalışacak vatanı.
Yarın, yarın seçim var.
Böyle.
Kimi görüyorsun? İyi çalışan kim var yarın?
Bili, bili o AK Parti vereceğiz.
AK Parti'ye mi vereceksiniz?
Evet.
Silivri'de mi oturuyorsunuz?
Silivri'de.
Neden AK Parti?
Zaten nerede bütün devleti Cumhuriyet Cumhuriyet Başkanı nerede o tarafta biz.
Tamam.
Ben de C H P'ye verirdim.
Cumhuriyet Halk Partisi mi dediniz?
Yani daha yeni on sekiz yaşına girdiğim için bu konu hakkında tam bir fikrim yok benim. Kesinleşmiş bir bilgim yok. Ama şu an bize oy ver deseler muhtemelen boş atarım.
Neden?
Çünkü
İlk oyun değerli bir oy. Niye boşaltıyorsun?
<laughs> Evet, ilk oy değerli bir oy fakat yeterli bir bilgiye sahip olduğumu düşünmüyorum. Yeterli bilgi aktarıldığını da düşünüyorum.
Oyumu Boş atardım yani.
evet. Neden? Genç yaşta umutsuzluk.
Yani şu an kimsenin yöneteceğine inanmıyorum.
Silivri'de mi oturuyorsunuz?
Evet, Silivri'de.
Ben şey düşün, boş atarım herhalde.
Kararsız diyelim o zaman.
Evet, Aynen öyle.
Oyumu C H P vereceğim.
C H P.
Evet.
Neden C H P?
Çünkü hayat bağlanmış.
Bağlan.
Tabii ki mevcut iktidara.
AK Parti'ye.
Evet.
Neden AK Parti efendim?
Daha iyisi var mı?
Bir soruyoruz. Silivri'de mi oturuyoruz?
Burada oturuyorum.
Yok abi sağ ol, teşekkür ederim.
Hacı abi siz kime vereceksiniz?
Tabii AK Parti.
Neden AK Parti?
Sevdiğim için.
AK Parti'ye veririm.
Neden AK Parti?
Çünkü icraatı ortada.
İcraatı var. Silivri'de mi oturuyoruz?
Evet.
Tamam.
Yine AK Parti'ye veririm.
AK Parti. Burada mı oturuyorsunuz?
Burada oturuyorum.
Neden AK Parti?
Ee, reisimizi takdir edecek şey Lider.
yapıyor.
Vallahi ben hep e, şey, AK Parti'ye verdim oyumu.
Tamam.
Ama şimdi vermeyeceğim. Her şey pahalı.
Neden var? Hayat pahalandı.
Hayat pahalı. Yani bir markete falan giremiyoruz ya. Çok pahalı.
Peki kime vereceğiz efendim?
Vallahi ya bilmiyorum ya.
Kararsız mısınız?
Kararsızım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Allah'a şükür.
Silivri çok iyi. Silivri'de mi oturuyoruz?
Evet, Silivri'de oturuyorum.
Bu pazar günü seçim olsa oyunuzu kime verirdiniz efendim?
Ben Tayyipçiyim arkadaşım. Allah AK Parti'yim ben.
Neden AK Parti?
AK Parti'yle benimki M H P. He?
Tamam.
Ben Allah'a şükürler olsun bak.
Ben C H P'ye veririm.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi?
Şöyle söyleyeyim, AK Parti bence ülkeyi artık daha fazla yönetemiyor. Ben öyle düşünüyorum bir genç olarak. Bana daha fazla imkan sağlayabileceğini düşünüyorum her türlü.
C H P'nin.
C H P'nin daha fazla imkan sağlayabileceğini ve ekonomiyi düzelteceğini düşünüyorum. Bu yüzden Cumhuriyet Halk Partisi diyorum.
H D P vereceğim.
Halkların Demokratik Partisi. Ne için efendim?
İşte e, eş başkanı boşu boşuna orada yatırıyor.
Cezaevinde haksız yattığı için.
E,
Vallahi ben çok kararsızım.
Kararsız.
Ha.
Cumhurbaşkanına veririm, Erdoğan'a veririm.
AK Parti'ye.
AK Parti'ye veririm. Tabii.
Ne için AK Parti?
Ne için AK Parti? Ayağımızda tarık yoktu. Şimdi bak ayakkabı bulamadık ki.
Zenginleştik diyorsun.
Zenginleştik tabii, Allah'a çok şükür.
Tamam.
Vallahi. Aha. Hangi partiye verirdim? Hangi T V bu?
Biz gazete ve televizyon hiçbir partiyle alakamız yok. İstanbul T V.
Ha, İstanbul T V.
Üç yıldır sokak röportajı.
AK Parti'ye verirdim.
AK Parti. Evet. Neden AK Parti efendim?
Memnun olduğum için.
Silivri'de mi oturuyoruz?
Evet.
Tamam.
C H P.
Cumhuriyet Halk Partisi. Neden C H P efendim?
Ee, idealimdeki parti.
İdealinizdeki Oyunuzu hangi partiye verirdiniz efendim?
Diğerlerindeki değil.
Boş oy.
Boş.
Allah bilir.
Tamam. Belediye Cumhuriyet Halk Partisi.
C H P'ye veririm.
Ne için C H P efendim? Kamera dönerek.
Ee, Cumhuriyet Halk Partisi'ne şöyle veririm. Bildiğim bileli ailece hep veriyoruz zaten. Yani biraz da sevgimiz var ondan.
C CHP.
Neden C H P efendim?
C H P aileden.
Partimiz olduğu için.
Yani şaşmaz.
Bağırtma beni. İmamoğlu on numara beş yıldız.
C H P.
Bilmem.
Neden?
<laughs> İşte söyle, bağırtma beni.
Ee, şu anki iktidardaki partiye vermezdim.
AK Parti yok. Peki kime yazalım? Biz sayaçlı anket yapıyoruz da. Hangi partiye yazalım efendim?
Ee, Akşener'e verirdim.
İyi Parti. Neden İyi Parti efendim?
Yani çünkü eski demokratik sisteme geri dönmek istiyoruz.
Parlamenter sisteme dön.
Parlamenter sisteme geri dönmek istiyoruz ama C H P'nin de e, şu anki başındaki adamla bunu yapabileceğini düşünmüyoruz.
Akşener'e devam.
Halk Partisi'ne mi?
Neden AK Parti?
Evet.
AK Parti.
Evet.
Erdoğan'ın.
Evet.
Silivri'ye mi oturuyorsun?
Çağatay'da oturuyorum.
İşte Silivri'ye bağlı.
Evet.
Neden AK Parti?
Ne bileyim e, ondan başka hiç bu zamana kadar rahat etmediydim ama belki belki bir cahilliğimden mi kalan?
Şimdi rahat ediyor mu?
Evet.
Tamam.
AK Parti.
Neden AK Parti?
Şimdi bunu söylemek biraz zor olacak ama benim için o daha iyi bir yönetim yapıyor.
Silivri'de mi oturuyoruz efendim?
Silivri'de oturuyorum.
Tabii ki Millet İttifakı'na oy vereceğim.
Hangisine içinde? C H P, İYİ Parti, Saadet, Demokrat.
İYİ Parti'ye.
İYİ Parti. Neden İYİ Parti efendim?
Efendim?
Neden?
Neden? En düz, en düzgün şimdi çalışan onlar.
Onlar.
C H P'ye.
Cumhuriyet Halk Partisi. Ne için efendim?
Çünkü yirmi yıldır başımızda olanlardan memnun değiliz. C H P'nin daha iyi olacağını düşünüyoruz. yirmi yıldır ülke bu duruma geldiğine göre...
Uçurduk diyorlar. Yollar, köprüler, barajlar. Bunlar.
Evet, yollar yapıldı ama bir araba fabrikamız yok. Köprüler yapıldı ama köprünün inşaatında kullanılan malzemeler yine yurt dışından geliyor.
Türkiye.
Tabii ki C H P'ye vereceğim.
Neden C H P efendim?
Biz yıllardır C H P'ye veriyoruz zaten.
Tamam. Bu pazar günü bir erken seçim olsa oyunuz hangi partiye olur?
C H P.
Neden C H P?
Üyeyim.
Üyesisiniz.
Hangi partiye veririm? Valla artık.
Genel seçim.
Genel seçim?
Cumhurbaşkanı, meclis, milletvekilleri. Belediye
Milletvekili. Ben herhalde AK Parti'ye veririm.
Neden AK Parti efendim?
Her zaman ona verdik.
Silivri'de mi oturuyoruz?
Evet.
Oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
Şu anda iktidara veririm.
AK Parti'ye. Ne için AK Parti efendim?
Şu ana kadar yüz yıldır yani en iyisi.
Hizmet.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Neden C H P?
C H P, C H P gibi C H P. Bunlar...
Ben C H P'ye veririm.
Neden C H P efendim?
Ben Yani Mustafa Kemal'i seviyorum.
Tamam.
O da onun kurduğu bir parti olduğu için.
C H P'ye devam.
Tabii ki AK Parti.
Neden AK Parti?
Türkiye'de yapmadığı bir şey yok. Her şey Türkiye'nin.
Hayat pahalı diyorlar. Hayat çok pahalı diyorlar. Kiralar arttı, fiyatlar arttı.
Pa- pandemi var, ortalığı var. Avrupa, Avrupa hep krize giriyor.
Pandemi var. Silivri'de mi oturuyoruz?
Evet.
İYİ Parti'ye veririm.
İYİ Parti. Neden İYİ Parti?
Silivri İYİ Parti.
Silivri
Yani İYİ Parti delegeyim üstelik.
He, burada.
Veririm.
Hangi partiye veririm? Muhalefet partilerinden birine verirdim.
Yani hangisi? Biz sayaçta parti yazıyoruz. C H P, İYİ Parti.
Onu da ona karar veremedim.
O kararsız ama AK Parti'ye yok. İktidara yok.
Yok, yok, yok.
Recep Tayyip Erdoğan'a.
AK Parti'ye.
Evet.
Silivri'de mi oturuyorsunuz?
Evet. Doğru.
Neden AK Parti?
Ee, gelecek vizyonu olduğu için. Gelecek vizyon olduğu için.
Vizyon olduğu için. Tamam.
Cumhuriyet Halk Partisi.
C H P. Neden C H P? Ne için?
Sosyal Demokrat Parti, laiklik. Ülkede laiklik kalkıyor. Atatürkçülük silmeye çalışıyorlar.
Onun için C H P dedik.
Evet.
AK Parti'ye veririm.
Neden AK Parti?
Başka yok çünkü alternatif.
yüz on sekiz tane parti var.
Kaç tane?
yüz on sekiz.
Onlar oyuncak ya. Onlar, oyuncak.
Bunlar oyuncak. Silivri'de mi oturuyoruz?
Silivri'de oturuyorum.
Silivri...
elli senedir Silivri'deyim.
elli sene.
C H P.
Neden C H P?
Atatürkçü olduğum için.
Olduğu için.
H D P.
Halkların Demokratik Partisi ne için?
Yok, en azından ne olduğu bellidir.
Çizgisi bellidir.
Çizgisi bellidir.
C H P'ye.
Neden C H P?
Yani Atatürkçü olduğum için.
Olduğum için. Silivri'de mi oturuyorsunuz?
Evet, Silivri'de doğma büyüme Silivri.
H D P olsa H D P'ye vereceğiz.
Halkların Demokratik Partisi.
Evet.
Neden H D P?
Ya bir Kürt vatandaş olarak H D P'yi seçiyorum ben.
H D P'ye yakın buluyorsunuz.
Evet.
H D P.
Halkların Demokratik Partisi ne için?
Abi yani ben normalde yani Selahattin Demirtaş'ı çok seviyorum biliyorsun.
Seviyorsun. Evet. Silivri'de mi oturuyorsunuz?
Silivri'de oturuyorum.
Kaç yıldır buradasın?
Hemen hemen iki yıl oldu.
İki yıl.
Bir konu söyleyemem.
O da bir cevap bizim için.
Ben, ben de kalsın.
Şu an ben sadece şey istiyorum. E, ne, Şey istiyorum ben bu Twitch'te var ya bir tane pu, pu şey e, erkek kıvırcık saçlı, çok seviyorum onu.
Maske çek. Hı.
Neydi o adam adı ya?
Neyse ismi önemli. Twitch'te.
Bahadır Bahadır Terçi.
Hı.
Bir de şey e, Ekrem İmamoğlu.
Hı.
Bunların ikisini çok seviyorum ama sıkı sıkı seviyorum. Ben bir engelliyim. Ama ben bu, bunların ikisini sevdiğim için belki bana değildiğini saparlar diye böyle şey diyorum, e, biraz da heyecanlıyım. O yüzden diyorum bu ikisini de çok seviyorum onun için. Belki bir şey olur.
Silivri Belediye Başkanı tanıyor musun?
Ya siyasete değinmesek.
Tamam, teşekkür ederim.
Sizi de çok seviyoruz.
Efendim bu hafta sonu bir erken seçim olsa oyunuz hangi parti olur? Çok Milliyetçi Hareket Partisi.
M H P.
Ne için efendim?
Aslında daha doğrusu parti seçmiyorum. Herkes kendi üzerine düşen görevi güzelce yapsa hiçbir sıkıntı olmayacak. Yani AK Parti, işte M H P, C H P veya şu.
Ama oyunuz M H P dedik.
Tabii ki AK Parti'ye.
Neden AK Parti?
Çalışmalarından, yaptığı başarılarından.
Hayat pahalı diyorlar, geçinemiyorlar.
Aman ya, herhalde bu bizim insanlarımız dünyadaki olayları görmezlikten geliyorlar ya. Bu kadar pandemi, bu kadar kısıtlı e, üretimi kısıtlanması tabii ki etkileyecek.
İkamet Silivri mi efendim?
Efendim?
Burada mı oturuyorsunuz?
Burada oturuyorum.
Burada oturuyorum.
Kemal Kılıçdaroğlu'na veririm.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Evet.
Neden C H P?
yirmi yıldan beri iktidarda olan vatandaşımız ne yaptı?
Köprü yaptı, yol yaptı, baraj yaptı, ülkeyi uçurdu diyor.
Boş ver, köprü, yol onun olsun. Biz karnımızın, fakir fukara karnının doymasını ister. Ekonomi, enflasyon, bir kilo meyve, hayat pahalılığı, pazara gidiyor yüz lirayla iki kilo bir şey alıyor, eve geliyor.
hayat
akşam
Şeftali bu sene yirmi liraydı. Haklısınız.
Evet.
Efendim Silivri'de mi oturuyorsunuz?
Ben İstanbul'da oturuyorum.
İstanbul'da. Oyunuz kime?
Vallahi bilemiyorum.
Belediye başkanı tanıyor musunuz? Öncelikle teşekkür ederim durduğunuz için.
Günler.
Çok sağ olun. Bu hafta sonu bir erken seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
AK Parti'den başka hepsine veririm.
Neden böyle bir ayrım yaptınız?
Niye? Çünkü çok zulümdayız.
Mesela bir örnek verin. AK Parti'ye niye kızgınsınız?
Kızgın değilim. Son zamanlarda sınırdan çıktı. Sınırdan çıktı.
Ne zamandan sonra bozuldu efendim?
beş seneden sonra.
beş seneden sonra.
beş seneden sonra bozuldu.
Peki efendim AK Parti'ye vermeyeceğini anladık. Bizim anketlerimiz sayaçlı. Hangi partiye yazalım oyunuzu?
C H P'ye düşünüyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Evet.
Teşekkür ederim.
AK Parti'ye veririm.
Neden AK Parti?
Çünkü AK Parti'den başkası e, bu ülkeyi doğru şey doğru bir yöne götüremez.
Silivri'de mi oturuyorsunuz?
E, Silivri'de oturuyorum, evet.
Peki.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.